Ay arkadaşlar, abi Cem var ya hakikaten dallama ötesi bir yaratıkmış ya, anlayamadım ben. Manyak ayol ya, <laughs> ziyan yani. Ay, Temmuz'da İstanbul'da kimse yok, kimse yok. Herkes Bodrum'da, Çeşme'de, teknede, meknede, öyle değil mi yani? Kim gelecek bunun düğününe ha? Kim?
Aslıcığım, şekerim, boş ver, üzme kendini be.
Yok üzmüyorum ya, iyiyim.
Tabii kızım ya, ne üzeceksin kendini ya? Ya biz 6 yıl nelere göğüs gerdik ya. Böyle bir olaya mı göğüs germeyeceğiz? Öyle değil mi Fatoş?
Vallahi öyle şeysin.
Ay arkadaşlar, hadi anlatın neler atlattınız. Ben böyle sorunca ortalık yine böyle bulanacak değil mi?
Fatoş Hanım, mümkün olduğunca gençlere fırsat verin. Ucuz eleman olsun, maliyeti düşürelim.
Saadettin Bey, tecrübesiz elemanlarla nasıl iyi bir dergi çıkarılır?
Artık yapacaksınız bir şeyler. Bakın, istediğiniz rekor ücreti size verdik. Bastık parayı aldık sizi, değil mi?
Saadettin Bey, benim kapı gibi kocam var. Yani mesele para değil. Benim iş görüşmesine gelenleri pek gözüm tutmadı.
Vallahi Fatoş Hanım, artık yapacaksınız bir şeyler. Bu derginin ilk sayısı. Yılbaşına hazır olsun.
Aa Saadettin Bey, bu ne acele? Yani yeni bir konsept hazırlıyoruz. Bu kadar kısa sürede nasıl hazırlayabiliriz?
Fatoş Hanım, bir dergi ancak 2 senede kâra geçer. Bu da 2000 yılına denk geliyor. 2001 yılına kadar ne kazansa kâr.
Ha, niye? Ya 2001'de ekonomik kriz falan mı çıkacak yoksa?
Kriz mi? Ne krizi? Artık Türk ekonomisinin sırtı yere gelmez. Maşallah borsayı görmüyor musunuz? Fatoş Hanım, siz anlamıyorsunuz galiba bu işlerden.
Hala ben anlamam. Ben editörüm.
Bakın, bir iş adamı olarak takdir edersiniz ki bir an evvel kâra geçmek istiyorum. Nedense içimde öyle tuhaf bir his var ya.
Anlıyorum.
Neyse, size verdiğim bütçeyi aşmayalım, tamam mı? Siz çalışmaya devam edin.
Tabii.
Hadi.
Tabii. Nasıl isterseniz.
Fatoş Hanım, konuşmanız bittiyse benim CV'me bir bakacaksınız. Bir de ben Amerika'dan...
Tamam, işe alınırız.
Nasıl yani?
Neydi sizin işiniz? Moda editörü müydünüz?
Hayır, ben röportaj yapmak için geldim. Amerika'da da o konuda şey yaptım.
Tamam, yap kardeşim. Sen de röportaj yap. Sen?
CV.
Ne CV'si?
CV.
Ay yazın da çok kötü.
Sıcak bir Ağustos gününde dünyaya gelmişim. Doğum günüm belli değil. Kıraç toprakların çatır çatır çatladığı bir mevsim. Benim doğumumla birlikte aniden bastıran o kıyamet gibi yağmuru gören köy halkı, "Ula bu çocuk çok büyük adam olacak" demiş.
Bu ne ayol?
Kusura bakmayın, biraz kısa oldu. 2 yaşına kadar gelebildim. Zaman olsaydı ben bu yaşa kadar özetleyecektim.
Of Of! Neydi senin adın?
Şey su var.
Bak şeysi var.
Ya Şesuvar çok uzun değil mi be? Başka bir şey olsa?
Vallahi bilmem ne olsun.
Şesu falan olsa.
Olur, eğer bacım sen istiyorsan Şesu olsun. Adım Şesu.
Tamam bağırma. Tamam Şesu, sen güzel kahve yapıyorsun. Kahve yaparsın. İşe alındın. Hadi hayırlı olsun.
İşe alındın mı?
Hı.
Gerçekten işe alındın mı? Ya çok teşekkür ederim yani. Gerçekten İstanbul'un taşı toprağı altın derlerdi. Vallahi inanmazdım. Dedim ne alakası var falan filan ama gerçekten ya çok teşekkür ederim size.
Ay tamam.
Çok sağ olun ya. Vallahi inanmıyorum ya ben. Allah'ım ya. Ahe ahe. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Gerçekten kime desem inanmazlar, İstanbul'a gitti iş buldu diyecekler. Allah'ım. Ben ne iş yapacağım?
Ay ne bileyim işte, güzel kahve yapıyorsun. Kahve çay yaparsın. Getir götür falan. İşte bulursun bir şeyler.
Ama biz şey konuşmuştuk hani moda yazarlığı falan olmayacak mıydı?
Of of of. Tamam neyse, battı balık yan gider. Onu da yap bakalım. Tamam. Oo, günah benden gitti zaten canım.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İzniniz olursa bir halay çekip bir zılgıt atacağım. Ahe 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 ahe. Kara üzüm habbesi, le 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 canım. Esmerler kovardası, esmer sen güzelsen. Ne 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 ne.
Ya.
Oha falan oldum yani resmen.
Gerçekten böyle mi oldu Fatoş ya?
Evet. Aynen böyle oldu.
Ya Fatoş sen delisin gerçekten ha. Ya sen bizi neye güvenip aldın işe, ben bunu anlamadım ki.
Ay çocuklar, başlangıçta benim planım farklıydı. Dergi bu ekiple berbat çıkacaktı. Ve ben de Saadettin Bey'in karşısına geçip görüyorsunuz işte bu ekiple olmuyor deyip istifamı basacaktım. Ve ondan sonra da evimin kadını olacaktım.
Ama tabii bizim deha olduğumuz ortaya çıkınca...
Aslında o zaman pek deha olduğunuz belli değildi de.
Çocuklar, Volkan bana ayakta top sektirmeyi öğretti.
Hele yaprağım hiç.
Ha?
Alo, buyurun. Aslı mı?
Ha beni arıyorlar, beni. Alo. He Esra, ne haber? Ne yapıyorsun? İyi işte, ben de böyle iş görüşmesine geldim şimdi buraya. Ha, dergi evet. Oldu oldu galiba ya. Thank you. Sen ne yapıyorsun? Ha.
Ya pardon, ben Amerika'dan yeni geldiğim için daha cep telefonu alamadım. Buradan aratıyorum. Evden de rahat konuşamıyorum. Bir problem yok değil mi? Alo. Pardon. Ay kızım ben tanışmak istemiyorum ya. Esra benim boyfriendim var, Burak. İstemiyorum. Ay lütfen buraya saçma sapan insanları getirmez misin? İnanmıyorum sana. Tamam hadi bay bay. Ya bir tane arkadaşı var, illa tutturmuş benimle tanıştıracak, sinir geldi ha.
Teşekkür ederiz Aslı Hanım. Aşk hayatınız konusunda bayağı bilgi sahibi olduk. Şimdi rica etsem şöyle kalkar mısınız?
Tamam. Bir şey soracağım, siz evli misiniz?
Evet. Ben evliyim. Ve 4 yıldır evliyim ve çok mutluyum. Ve herkese öneririm.
4 yıl mı? Ya pardon sorması ayıp, kaç yaşında evlendiniz?
Tabii sorması ayıp. Ama 29 yaşındaydım.
Hadi ya, son dakika golü. Ben 29 yaşında hala evlenmemiş olursam intihar ederim ha.
Ay, ay, ay.
Fatoş Hanım.
Buyurun.
Ya bize avans ne zaman verilecek acaba? Bugün verilecek mi?
Artık bugün geç, bugün geç. Yarın, yarın, yarın konuşuruz.
Mahvoldum ben ya.
İyi günler. İş başvurusu buraya mı yapılıyor acaba?
Oo, tabii, tabii, tabii. Buyurun. Siz hangi iş için gelmiştiniz?
Ben moda editörü olmak istiyorum da.
Tabii, deneyiminiz var mı? Aman boş ver. Tamam, tamam. İşe alındınız.
Gerçekten mi? Aa, çok kolay oldu. <laughs> Çok teşekkür ederim. Söz veriyorum hiç pişman olmayacaksınız. <laughs>
Ben Aslı, ben röportaj yapacağım. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben de Şesu. Yani her işten sorumlu müdür, bir de moda yazarı.
<laughs> Memnun oldum Şesu. <laughs>
Kahve içer misin canım?
Ay süper olur vallahi, çok teşekkür ederim. Şimdi kebap yedim de üstüne çok iyi gider. <laughs>
Kebap mı? Bu sıcakta mı?
Ay ben bayılırım, böyle her öğün yiyebilirim böyle pirzola, döner, böyle kebap, köfte. Hastasıyım. <laughs>
Olsa da biz de yesek ya, Allah'ım yarabbim ya.
Yani birazcık kebabı kessen de kilo versen diyorum. Hani moda editörlüğü falan.
Ha, öyle mi diyorsunuz? Ben hiç düşünmemiştim, hiç aklıma gelmemişti. Kebapımı mı bırakacağım? Ha.
Arayan mutlaka kocamdır. Bana çok düşkündür. Alo. Aslı mı?
Aslı Hanım, telefon size.
Ha, mersi. Alo. Ne haber Esra? Ne oluyor? Ay inanmıyorum kızım, istemiyorum tanışmak. Tutturdun sen artık bunu ya. Hayır efendim. Benim boyfriendim var. Ay serseri merseri Esra, sana ne? Sana ne oluyor yani? Kızım bu çocuğun ne kadar süper olduğu beni ilgilendirmiyor. Ay tamam. Getirme buraya, ofis burası, ofis. Ayıp denen bir şey var. Tamam, okey. Hadi. See ya. Bye bye. Şunu kapatabilir misiniz? Sıkıldım ya. Fatoş Hanım, biz artık işe başladığımıza göre bir ufak tefek bir şeyler falan yapsak, böyle boş duruyoruz. Hadi, hadi. Tamam. Ne yapalım?
Ay Aslı <laughs> ya o zaman da inekmişsin. Şimdi ineksin, hiç değişmemişsin. Tebrik ederim yani. Çok istikrarlı bir gidiş.
Kızım boş versene ya. En azından hareketli bir aşk hayatım varmış.
Hı. Bir şey söyleyeyim mi size? Benim en çok güldüğüm şey bu yaprak var ya. Kebapçıydı ya. Ya bu kiloluydu ya. Gördü topoş topoş bir şeydi yani.
Aa, Yaprak yine nereye gitti?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.